Türkiye o kadar temiz. Temiz. Osmanlı, bence Osmanlı çünkü Bosna'da temiz. <laughs> Türkler o kadar temiz. Yani evler, dünyanın en temiz evler Türkiye'de. Ben bakıyorum Türkiye, benim kök Boşnak.
Hı hı.
Ama Türkiye bakıyorum benim abim, abim ülke. Dünya Müslümanlar bakıyor Türkiye abim ülke. Doğru. Öyle biz bakıyoruz. Türkiye biz bakıyoruz örnek için. Siz Türkiye bakıyor başka ülkeler ama biz Türkiye bakıyoruz.
Ekonomi bozuldu da biz yörüngemizi dışarıya çevirdik gibi bir durum yok. Kendimizi kandırmayalım. Sizin bahsettiğiniz gibi iki bin dokuzlarda, iki bin onlarda, on birlerde ekonomimiz iyiyken de biz kendi kültürümüzle kavga ediyorduk ki. Yine kendi, yani gençler, biz gençler olarak yine kendi kö-, hani orada o zaman mevzu sadece ya biz fakiriz de biraz ekonomimiz kötü de o yüzden mecbur kaldık dışarıya, öyle bir dünya.
Yapabiliriz tabii. Bir de ben geldim Türkiye, Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seviyoruz. Çünkü Bosna'da çok yardım ediyor. Ciddi. Ve bakıyoruz yani bana göre birinci Recep Tayyip Erdoğan var. Türkiye örnek olarak en iyisi Müslüman ülke. Elhamdülillah biz Recep Tayyip Erdoğan var. Biz, biz istiyoruz. Siz istemiyoruz ama biz alırız. Biz alırız. Bir de bütün Müslüman ülkeler seviyor. Gezdim. Kaç tane ülkeler ben gezdim. Bütün insanlar söylüyor Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyorsun. Türkiye durum anlıyorum. Ben anlıyorum. Domates, patlıcan yüksek ve her şey yüksekti. Dolar. Tamam biz kabul etmek lazım. Onlar savaş istiyor. Onlar açık söyledi. Dünya açık söyledi, savaş istiyor. Türkiye batmak istiyorlar. Geri git biraz. Kaç sene oldu? Türkiye çok güçlü bir, bir ülke. Doğru mu?
iki bin on birler, on ikiler, on üçler, on dörtler hep bu şekilde geçti.
O kadar güçlü, o kadar güçlü, o kadar ticaret yapıyor. Dünya ticaret, ekonomi yüksek ya. Müslüman ülke başarılı olmak istemiyorlar. O kabul ediyorum. Herkes Recep Tayyip Erdoğan yanlış yapıyor, yanlış yapıyor.
Ama dertleri bu değil.